Low when the whistle go.
Herkese selam, ben Bora. Bugün Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eski falan muhteşem bir büyük. Umarım güzel bu ortaya ondan sonra rotamızı muhteşem bir iş yapmak istiyorum. Ve beni desteklemek ve mutlu etmek için 2 saniye like vermezseniz çok sevinirim. Ve bugün konum arkadaşlar sevdiğim, takip ettiğim iki kanal. Muhteşem itemler aldık diyebilirim. Tamam, bu öyle. Rotamda kimse gelmedi galiba, çok şanslıyım. Tamam. Evet, rotama adam gelmiş ama olsun, keseriz diye umuyorum. Burada ikinci deneme. Bunu arkada tutma. Tamam, bu bize. Goodbye. Abi! Hot what the? Beni düşürme. Beni düşürme, sana kurban olayım. Tamam, bu gitti. Öl lan. Bu öl artık. Bir zahmet öldürsün. Adama target atmayacağım çünkü seti var, almak istiyorum. Ben normalde atardım yani zengin olsaydım. Ama o kadar da ham şu an bu durumum yok. Şimdi bir kafalı alalım şuradan. Şunu al, 3'ü al. Sen çık, sen çık, sen çık. Şunu koyalım. Ondan sonra tamam. Şöyle bir şey alalım. Tamam. Şuradaki best tweet'i almak istiyorum. Best bir bakalım fail. Hiçbir şey çıkmıyor içinden. Neyse şimdi bir tane ayakkabı bulacağım. Ondan sonra rotama ne ya? Konuma başlayacağım. <laughs> Umarım da klik seslerim geliyordur yani. Başlayabilirim miyim? Konuma ben. Başlasam mı? Boşuna konuşmak istemiyorum ama olsun. Başlayayım, galiba kilitim var orada. Yok, aynen gözükmüyor. Neyse hadi bakalım şöyle bir Hadi. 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 Kestik. Korktum lan. Of. Abi adam gelecek, adam gelecek, adam gelecek. Şu anda var ya çok korkuyorum, çok korkuyorum. Şu ok da gitti. Ben o adamı çok güzel kestim ama adamı görmedim. Adamla bize ok attı. Neyse ben şuradan, şu alandan çıkmak istiyorum ya. Kaçacak yer yok. Neyse konuma başlayabilirim. Bu adamı kesinlikle muhteşem bir sesimiz oldu yani. Öncelikle beyler ben Göksel Kıcı'yı izledim. O Emirhan Official TR. Kanka şu adam kanka dedim lan. Kendi kendime kanka diyorum. Evet beyler. Siz benim aynen free win. GG.
Good game. Good fight. <laughs> Bir tane iron kılıç craft edip ondan sonra da bir tane ok. Aynen 4 adet ok craft etmek istiyorum. Arkadan da sesler gelirse çok özür dilerim yani. Yapabileceğim bir şey yok. Bu durumda benim şunları birleştir abi. Keşke chestplate ayakkabı çıksaydım adamdan. O zaman da muhteşem bir şey olacaktı. İşte sen git, sen git, sen git, sen git. Evet, ilk önce ben Göksel Kırcı'yı takip ediyorum. Ondan sonra Reyzan. Aynen Reyzan da var. Başka amaçsız takip ediyorum ama amaçsız da PvP'si iyi ama gerçekten ne diyecektim lan ben? Şuradaki adamla kesiyorum, gel. Ha, bu az önce rekt attığımız velet. Gel gel sen ECP Palzer. Tamam sen kanka sen, ay kanka diyorum ikide bir. Alışmışım. Bu adam ölümünü yazdı yani. Ten mi yiyeceksin benden? Benden ten mi yemek istiyorsun? Abi bak olta atma bak. Oltalama. Gitmek. Çıkar. Şöyle sen git, sen git, sen git. Yedek olta sen git. Tamam. Şu anda 4 killimiz var yani oyun güzel ilerliyor benim için. Keşke full set olsaydık ama hiç problem değil. <laughs> Yüksek Kırıcı'yı takip ediyorum. Raisin'i takip ediyorum. Amaçsız'ı takip ediyorum. Chessboy'u da takip ediyorum. Ama Chessboy artık video atmayı bıraktı galiba. Uzun zamandır video koymuyor. Onu da video koyduğu zaman takip edeceğim. Aha. Aga benimle team ol. Lütfen benimle Freddy. Freddy bak, Freddy'cim. Freddy benimle team olmalıydın ya. Abi adamlar team oldu. Benim için çok şu anda team misiniz? Team olmayın ya. Allah'ım. Keser miyiz hadi. Yayımız var. Oltamız var hadi. Hadi hadi, güveniyorum kendime. Güvenemiyorum abi ya. Şu flyer'ını kesersek bu bizi clean up'a gelecek. Şöyle vurduk. Yapılmaz yok. Vuramıyorum abi, adamlar bir de iron kılıcı var, utanmazlar ya. Ben bunları nasıl keseceğim? Hiçbir fikrim yok. Umarım keserim abi. Bunlar var ya birbirine ihanet etse Allah kapışsalar ne güzel olur ha. Bunlar geliyorlar bana ama. Gelecekleriniz varsa görecekleriniz, ay, geleceğiniz varsa göreceğiniz de vardır yani, bunu bilmenizi isterim. Hadi abi, realist power. Hadi. Hadi. Bu gitti. Bu benle. Aha işte bu be. İstediğim şey oldu. Hadi. Allah'ım. Allah'ım. Hadi bir de çıksın. Abi hadi. Hadi. İyice. Tamam. Video çıktı. İkinci denemeden de video çıkartmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani daha devam edeceğim videoya.
Evet abi 5 kill aldık muhteşem bir şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi tekrar geçmek gerekirse Göksel Kırcı'yı izliyorum. İsmet RG'yi de izliyorum arada. O da güzel bir PvP'ci. Göksel Kırcı, Amaçsız, Reyzan. Ondan sonra İsmet abim. Ondan sonra başka kimi izlerim? Ya bizim tayfadan da çok var. Onları da sayayım. Doruk'u izlerim abi. Alperen'i izlerim. Alperen Kudüs'tür. Onun da çok güzel PvP'si var. Alcrazy Boy. Talha, onun da çok muhteşem bir PvP'si var. Ben hepsi beni gidiyor yani. Hepsi beni. Bu kadar da konudan da bahsettim. Videoyu beğendiyseniz like ve atmayı unutmayın ve daha çok eski videolarının gelmesini istiyorsanız aynı şey yaparsanız çok sevinirim. 5 ile bitirdik oyunu. Burada güzel bir kill sayısına ulaştığımıza inanıyorum. Şimdi abi galiba ben bu videoyu ya bugün atacağım ya da ertesi gün atacağım. Şu anda bilemiyorum. Ya da depo olarak da bırakabilirim. Neyse bu videoyu beğendiyseniz like ve atmayı unutmayın. 2 saniye ayırıp da like ve yorum atarsanız benim karşımda tamamen vermiş oluyorsunuz gençler. Ve sizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.